7 numara. 7 numara. Adil
Senden gelen her şeye razıyım, aşkın ile ölmeye. Senle geçen bir günümü değişmem senden sonra can vermeye. Benim aşkta tek dileğim, benim cefada örneğim.
8 numara. 8 numara. Burak
Hiç gelemem, omzuma dertleri yükleyemem, ağlayıp gözleri kahredemem. Neye yaradı sevmek, yeni bir telaşa hiç gelemem, omzuma dertleri yükleyemem, ağlayıp gözleri kahredemem. Neye yaradı sevmek?
9 numara. 9 numara. Derviş Bora.
Geçit selamına güveniyorum. Gel otur yanıma, hallarımı söyleyeyim. Derdimden anlamaz. Ben o yâri neyleyim? Derdimden.
10 numara. 10 numara. İsmail
Çaresiz kalmışım, gözlerim yaşlı, çile rüzgarında savrulmuşum ben. Dertler derya olmuş, ben de bir sandal, devrilip batmışım, boğulmuşum ben.
11 numara. 11 numara. Nazlıgül Doğu.
Ben bu yıl yarimden ayrı düşeli, her günüm bir yıla döndü gidiyor. Yine zindan oldu dünya başıma, gönlüm ateşlere yandı gidiyor. Ömrüm boş hayale kandı gidiyor. Yine zindan oldu.
12 numara. Samira Mayda. Mayda.
Sana zararım dokunmaz. Bozuyorum aşk orucumu yıllar sonra.
Seninle aşığım, hayranım her bir zerrene. Bakmaya kıyamadım bir kez yüzüne.
Diyorsanız ki bu video benim favorimdir. O zaman beğendiğiniz bu videoyu güzel yorumlarınızla destekleyin.
Nazar değmesin eğilsin alem dizine. Seviyorum.
Çek videonu gönder. Çek videonu gönder. Çek videonu gönder.